Canlar, YouTube kanalımda yeni bir projeye başlıyorum. Adı Tam Yerinde. Farklı meslek gruplarından farklı iş insanlarını mekanlarında ziyarete gidiyoruz. Onların kariyer yolculuklarını dinliyoruz, sohbet ediyoruz, öğreniyoruz, eğleniyoruz. İlk misafir olduğumuz kişi Peyami Hocam. Merhaba, merhaba. Estetik dendiğinde mutlaka isminiz geçiyor zaten. <laughs> Bir dakika, hemen hemen bir mola, bir böyle bir magazin koyacağım araya. Tam yerinde kısa bir ara verelim. Biraz müzik ziyafeti yapalım mı?
Tabii.
Nedir egzozom, nedir? 49 yaşındayım ben. Göstermiyor diyeceksin Peyami.
Evet.
Ha, yani. <laughs> Herkes endişeli.
Hı hı.
Birbirimize benzeyeceğiz diye.
Sizin ihtiyacınız olan şey diyetle ilgili.
Bana diyorsun değil mi? Hatta teşekkür ederim.
Size diyorum tabii tabii.
Çok basit soruyorum, net. Doktor dışında botoks yapılabilir. Ben sizi niye seçeyim? İyi ki varsınız. Hep de olun.